Merhaba millet, Kafadar hepiniz hoş geldiniz. Ben Barış, Blockade'in ikinci bölümüne tekrar karşınızdayım. Bu sefer ne yapsak ki? Ne bak, yine azıcık bir kapışsak mı ki? Tank mı? Tank pek beğenmedim de. Şimdi birisine tıkladık. Bekleme, bekleme, bekleme. Vay, mekana bak. Ben sarı takım olmak istiyorum. Aa, yeşil takım oldum. Go go go. Nereden çıkıyoruz? Pompalı. Elimde pompalıyla dolaşıyorum. Bu benim. Yeşiliz kardeş, vurma. Kardeş. Lan. Çıkamadım. Şimdi açar mısın? Selamünaleyküm. Ha, ikili combo yaptım. Bakayım. Ha, iki tane öldürmüş. Çat çut götürdük. Tamam kanka, sakin ol, ben buradayım adamım. Ananı sikeyim. Oh my shit. Hadi be. Neyse, devam devam. Amına kodumun çocuğu. Sen kimsin? Sen ne ayaksın lan? Adam oradan gelmiş bana şey yapıyor. Hadi ıskaladık. Amına kodum. Şarjör değiştir, şarjör al, şarjör tamam. Siktir. Heh, aldım. Pro oynuyorum lan. Oğlum bir anda şey oldum lan. Çok relax oynamaya başladım. Birinci bölümde böyle oynamamıştım ya. Amına kodumun çocuğu. Sen kimsin lan? O siktir. Buraya pezevenk. Ne yaptım lan ben az önce? Şuradan ben çıkayım mı? O şerefsize göstereceğim ben. Go go go. Bak bak bak. Ananın nikah. Nikah. Hadi abi. Saklan saklan saklan. Amına. Lan bir öl. Hayvan eti yemiş.
Burada bırakma beni ya. O şerefsizi alacağım ben. Kafayı taktım. Pompalıyla giriyorum abi. Çok havalı ya. Mekan yalnız fena değilmiş ha. Hoşuma gitti yani oynanır. O kadar kötü değil. Amına kodumun çocuğu. Oha, adam headshot attı bana. Yeminle adam headshot attı. Of, neydi o? Ez, ez, ez. Ne? Ne oluyor lan? Ananın nikah. Go go go. Go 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 go. Go go. Hadi. Seke seke gidiyorum lan. Çok fantezik. Aa, adam ölmüş. Ben öldürecektim onu. Yetim mi ben? Vurmam ama. Haç. Oha oha, adam bazukayla gidiyor mübarek. Ananın. Tövbe tövbe. La oğlum bak. Oo, mekana bak. Çok havalı mekan da. Kapalı her yer. Selamünaleyküm. La oğlum ne ara alıyorsunuz adamları ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Arkadan vuracak diye korkuyorum dedi. Oha. Vurma lan. Oğlum yerden vurdular da ben şey yapamadım tam olarak. Haç. Has. Çıkıyorum, başka disconnect çekeceğim. Başka bir yere gireceğim ya. Daha 5. dakikada. Vallahi. Of. Ay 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 ay. Oo tank. F'le biniyorsun. Oy. Yes bitch. Bir tane atayım mı?
Güm. Oh my gosh. Bu çıkamıyor. Kasarsak bence çıkar ha. Hadi. Allahu Akbar. Tanklarla yardırıyorum lan. Of. Ba. Sikim sizde. Yes. Ne oldu lan? Ne oldu Keko? Ha. Bu kötü, bu kötü, gelme. Patlattım bir tane daha. Yes. Artı 2 alırım. Kardeş bir dakika, öleceğim gideceğim buralarda. Hay Allah. Şuraya koyayım ya. Göremiyorum kronometreyi, kusura bakma. Hadi hadi. Şuradan bir tane gömçürüm ben. Allahu Ekber. Yardır. Darara, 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 darara. Ölüyorum, ölüyorum. Öldüm mü? Son bir can. Aman tanrım. Ya şerefsiz, ben vuracaktım işte onu. Ne şey yapıyorum. Kasatayım mı? Arkacılık yapayım mı açık? Of. Valla öldürdüm, kendim de öldüm. Hadi beyler biniyoruz. Hadi. Hadi. Gün intikam günüdür. Ah. Hayvanlaştım ya. Oğlum 4 tane tank var lan. Acık daha bir şeyler ananın. Gün intikam günüdür. This is Sparta F diyorsun. Hadi. Hadi dostum. Yapabilirsin adamı. Amına koydum seni. Sen kime şampiyon lan? Ha mal. Katıksız. İbne. Bir de bana sıkıyor. Adam bana sıktı ya. Adamın elinde şey var, bana sıkmaya uğraşıyor. Kocaman tanka. Ya indireyim mi?
Oğlum benim tankım niye hızlı gitmiyor? Benim tankım hızlı gitmesini istiyorum. Ben niye gitmiyorum? Baksana ben mal mal dolaşıyorum bir tane. Bir tane atayım da şuradan bir tane gömçüreceğim onları. Dur dur dur, kapışıyorlar kapışıyorlar. Az siktir. Ölüyor. Öldük. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum ben. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bu videoya 5 like atmayı unutmayın. Bay bay.